Cümleten selam aleyküm arkadaşlar, beni izleyenler. Kanalıma üye olan arkadaşlara ufak bir program sunacağım. Tabi burada bugün zibil dağıtıyoruz. Buna yorum yapacağınızı biliyorum. Kanalıma üye olan tüm dünyada benim takipçilerime hepinize saygıyla selamlıyorum buradan arkadaşlar. Zibil nasıl dağıtılır ve ağacın altına nasıl dağıtılır, serpelenir bunu size göstereceğim arkadaşlar. Her ağacın farklı farklı yöntemi var. Zeytin ağacı hariç bütün ağaçların hepsine diplerine yaklaştırmayın. Bilezik şeklinde ben size göstereceğim bakın arkadaşlar. Böyle bu şekil. Bu taraftan alıyoruz. Böyle arkadaşlar. Ufak bir gösterim yapıyorum arkadaşlar size. Zeytin ağacı hariç şu ortada boşluğu görüyorsunuz. Bakın küreğin olduğu yerde bu boşluğa zibil dökmeyeceksiniz. Çünkü ağacın bedenini kurt keser. Ama zeytin ağacını kesmez. Zeytin ağacı bedeni acı olduğu için buna kurt gelmiyor arkadaşlar. Zeytin ağacının şu şekilde dibine bu kadar yanaştırabilirsiniz arkadaşlar. Sakıncası yok. Gördüğünüz gibi on santime kadar dibine yaklaştırabilirsiniz. Çünkü zeytin ağacından zararı yok. Ama fıstık meyve ağaçlarında olmaz arkadaşlar, dibine yaklaştırmayın. Bakın şu gördüğünüz gibi dipleri bilezik şeklinde az bir şey şöyle on santim genişliğinde torpak olacak. Zibil dökmeyeceksiniz arkadaşlar. Şimdi benim kanalımdaki arkadaşlar torpaktan bahsediyorlar. Orhan Usta biz ağacımıza torpak döksek nasıl olur nasıl olmaz diye. Onların da yorum yapacağını biliyorum. O yorumlarına karşı size arkadaşlar bunu yorumluyorum torpağı. Şimdi şu ağacın buradaki torpağı alıp da kamera yeri gösterelim. Buradaki torpağı alıp bırakmanın, ağacın dibine atmanın hiçbir anlamı yok arkadaşlar. Şimdi eğer ağacımız güçlensin diyorsanız torpağınız böyle beyaz boz torpaksa kırmızı atacaksınız. Eğer kırmızıysa beyaz torpak atacaksınız ağaçlarınıza. E, kumlu torpak da çok önemli. Ama işlenmemiş torpak daha önemlidir. Neden diyeceksin? İşlenmemiş torpak kam aynı o bir gübre yerine gezer, geçer arkadaşlar. E, şunu unutmayın. Torpak çekerken malınızın içindeki boşluk alandan kepçeden sıyırıp getirip ağacın, ağacınızın dibine koyduğunuz torpak hiçbir önemi yoktur. Hiçbir faydası yok. Çünkü o işlenmiş bir torpak. Her zaman ağacın dibine döktüğünüz torpak bor yerde işlenmemiş ham torpak olacak. Bunu unutmayın arkadaşlar dibine dökerken. Şimdi bu zibili de soracaklar, merak eden arkadaşlar var. Biliyorum yani yorum yapacaklarını da biliyorum. Bu attığı zibil ne diye. Şimdi benim attığım zibil karışık arkadaşlar. Bunda koyun dışkısı var. İnek dışkısı var. Tavuk var. Hepsi karışmış.
Zibil de farklı farklıdır. Onu da unutmayın zibil. Zibil dediğinizde hepsi aynı olmuyor. Yeni zibilin etkisi olmaz. Her zaman etki, e, eski zibiller etkili olur. Yani nasıl eski zibiller olur? üç senelik dört senelik ahırda kalmış zibiller, onlar yanmış zibil olur. Eğer zibilin rengi siyahsa e, çok faydalıdır. Eğer saman gibiyse faydası olmaz. Hiçbir zaman için yeni zibil almaya havas etmeyin. Daima eski zibilleri, siyah yanmış zibilleri almayı tercih edin arkadaşlar. Şimdi yanmış zibil, ham zibilin beş kat etkisi. Yani nasıl anlatabiliriz, anlatayım şunu. Yanmış zibilin beş kilo, ham zibilin yirmi beş kilona bedeldir. Yani beş katıdır. Unutmayın arkadaşlar. Her zaman yanmış siyah zibil faydalıdır. Arkadaşlar, e, ham zibil bir faydası olmaz. Yanmış zibilin beş kilo, ham zibilin yirmi beş kilona bedeldir. Yani bir ağaca yirmi beş kilo ham zibil atacağına beş kilo yanmış ham zibil at, karışılmış koyun ve inek dışkısı. O beş kilo öbür zibilin, ham zibilin beş katıdır. Bunu unutmayın. Videomu izlediğiniz için saygı ve selamlar sunarım. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.